Bu yasak tekrardan gelmiştir. Bugün burada bulunan işletme sahipleri zaten Mart, Nisan, Mayıs, Haziran aylarında kepenk kapatmışken şimdi tekrardan kepenk indirmek zorunda bırakılmıştır. Şehrimizde yer alan 200 aşkın düğün salonu ve 500 aşkın düğün sektörüne hizmet veren firma bugün itibariyle işsiz kalmıştır. Nitekim hem sosyal medyadan hem de görsel medyadan takip ettiğimiz üzere beachlerin, otel eğlence alanlarının, sahillerin, dolmuşların etkinliklerine kurallara uymadan devam ettiğini görmekteyiz. Dün Sağlık Bakanımız Sayın Fahrettin Koca'nın televizyonda açıkladığı gibi Bilim Kurulu üyeleri 81 ilde sektörümüze yasak talep etmiştir. Ve gece saat 11 civarında da yasak gelmiştir. Covid-19 boyunca devletimizden para almamasını Bilim Kurulu'ndan talep ediyoruz. Madem Bilim Kurulu bizim ekonomik olarak zor duruma düşmemizi istiyorsa biz de Bilim Kurulu'nun para almamasını talep ediyoruz devletimizden. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya, Sayın Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca'ya, Sayın Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanımız Zehra Zümrüt Selçuk'a, Sayın Hazine ve Maliye Bakanımız Berat Albayrak'a ve Sayın Sakarya Valisi Çetin Oktay Kaldırım'a seslenmek istiyorum. Bu yasağın kaldırılmasını ve düğün alanlarının denetleme yapılmasını istiyoruz. Eğer bu yasağı kaldırmazsanız kiramızı, kredilerimizi, personel maaşlarımızı, personel sigortalarımızı, araç giderlerimizi kim ödeyecektir? Halk Bankası'ndan esnaf destek kredisi alan esnaf bu borcunu nasıl kapatacaktır? Aynı şekilde bu yasaklardan tek mağdur düğün salonları ve sektör paydaşları değildir. Küçüklüğünden beri en küçük hayali beyaz gelinlik içinde düğün yapmak olan genç kızlarımız dün gece Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi'nde acile kaldırılmışlardır. Aileleri yaptığı bütün masrafları çöpe atmış ve ekonomik olarak zor duruma düşmüşlerdir. Orta Asya'dan beri kına geleneği olan, düğün geleneği olan Türk toplumu geleneklerinden koparılmış ve Covid-19 virüsünün tek sorumlusu düğünler olarak gösterilmiştir. Ve dün gelen son dakika haberiyle resmen müşteriler ile organizasyon firmaları, düğün salonu firmaları ve bütün sektör paydaşlarımız karşı karşıya kaparo konusunda bırakılmıştır. Dün gelen yasaktan sonra devletimiz kaparo konusunda herhangi bir açıklama yapmayarak müşteriler ile bizleri karşı karşıya bırakmıştır. Bilim Kurulu'nun tavsiyesiyle yayınlanan bu genelge ile restoran veya kafelerde yemek yerken virüs bulaşmıyor, ancak düğün salonlarında yemek yerseniz virüs bulaşmaktadır. Aynı şekilde beachlerde, diskolarda oyun oynarsanız virüs bulaşmıyor ama düğün salonlarında oyun oynarsanız virüs bulaşmaktadır. Pastaneden pasta yemek risk teşkil etmiyordur. Ancak düğün salonlarında pasta yerseniz kesinlikle Covid-19 virüsüne bulaşıyorsunuz. Bilim Kurulu dün aynen bu açıklamayı yapmıştır.
Tekrar dediğim gibi Türk töresinin 1000 yıldır özenle günümüze kadar taşıdığı düğün töresi aşağılanmaktadır ve Covid-19 virüsüne karşı tek sorumlu olarak gösterilmektedir. Sayın Cumhurbaşkanım, esnafınız zor durumdadır. Ülkenizin gençliği hayal kırıklığı yaşamaktadır. Lütfen bu yasağı kaldırın ya da yasağın kalkacağı günü bize iletin. Lütfen müşteri kaporalarını karşılayın ve esnafımızın kirasını, kredisini, personel giderlerini ve araç giderlerini karşılamasına yardımcı olun. İşsiz kalan, evine nasıl ekmek götüreceğini bilmeyen ve hayalleri yıkılan bu gençler sizlerden güzel haber beklemektedir. Hepinize katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün burada sosyal mesafe kurallarına uymamızı sağlayan